Merhaba, hoş geldiniz. Hüseyin, sana da bravo.
Merhaba.
Yani çok iyi oldu Hüseyin'in söylemesi. Aziz dostum gerçekten öyle çok duygulu söyledi ki aslında siz de çok duygulu söylediniz. Fakat işte bu topraklardaki o acı duygusu, o Neşet Ertaş'ın saygıyla andığım, benim fenomenim, kişiliğini en beğendiğim sanatçılardan biri. Ee, bugün de yarı finallerdeyiz artık. Çok dikkatli olmak gerek.
Evet.
Geçen performansınızı ayakta alkışlayarak kalkmıştım ama bugün bu akıcılıkta bir sorun olduğunu hissettim.
Evet.
Duygunuz çok yoğundu.
Ama ben bu otuz üçü göreceğimi biliyordum, hissediyordum böyle. Çünkü gerçekten böyle çok sevdiğim bir parça. Aşığım bu türküye. Çok seviyorum. Ben Neşet Ertaş'ı da çok seviyorum. Bu türküyü de çok severek söylüyorum normalde. Ama o kadar bugün o gün değil dedim. Hazır değilim ben sanırım dedim. Söylerken, yani sahneye çıkarken hazır değildim. Psikolojik olarak da değildim sanırım. Ve onu da hissettirdim. Türküyü hissettim mi içimde? Çok hissettim. Kendim hissettim ama işte onu tamamen size hissettiremedim.
Yarı finallerde biraz daha e, gaddar davranmak zorunda kalıyor insan.
Haklısınız.
Onun için hoş geldiniz, yolunuz bahtınız açık olsun.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ve son olarak Mine.